Kardeşlerim, sirenleri duydunuz. Bugün verdiğimiz sözü tutma günüdür. Savaşacağız kardeşlerim.
Selin mi?
Kendisine biraz aşığım da.
Senin aşkına başlarım lan. Kalk, kalk. Bir de seni takmışsın kafana.
Herif Selin'i kafaya takmış ve zarar vermek için elinden geleni yapacak ruh hastası.
Kimsiniz?
Peşinde olduğun adamı sesinden tanırsın sanmıştım.
Giray?
O güzel boynunu kırmak için sabırsızlanıyorum. Yakından daha güzelmişsin.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.